Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, sizlere Xiaomi telefonunda Arapça olan Xiaomi telefonu Türkçe'ye nasıl çevirebileceğinizi göstereceğim. Ayarlara giriyorum, zaten simgesinden de anlıyorsunuzdur ayarlar hangisi olduğunu. Burada yukarıdan aşağıya doğru iniyorsunuz. Burada üç nokta işaretli olanın, logolu olanı buluyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra değerli dostlar, bu telefonumun kamerası da ayrı bir sıkıntı. Şu yukarıdan aşağı üçüncü sıradaki başlığa tıklıyorsunuz. Buradan da şuradan ikinci sıradaki, üçüncü sıradaki yazıya tıklıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi diller karşınıza çıkıyor. Ve ben buradan gel aşağı Türkçe seçtim. Ve gördüğünüz gibi telefonumuz Türkçe oldu. Ee, telefonumuzda Mi Account hesabı vardı. Onu kaldırdık. Kırdık. O yüzden dolayı da telefonumuzdan arka tarafını sökmek mecburiyetinde kaldık. Anlatacaklarımız bu kadar. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olun.